Sarışınım, oy benim tatlı sarışınım, oy benim tatlı sarışınım. Benim sarışınım, benim sarışınım. Hı. Oy benim smokinim. Hı. <laughs> Hı. Bebeklerim. Hı. Bebeklerim. Beyazlım da orada. Hı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tatlılarım. Benim kara kızım. Oh benim yavrum. Çok mu güzelsin sen benim kara kızım? Yeşil gözlü kara kızım benim. Yeşil gözlü kara kızım. Bebeklerim. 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 Ay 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 ay. Yesin ablası onları. Kıtır kıtır yesin. Kıtır kıtır. Yesin ablaları onları. Onları yesin ablaları. Kızım gel. Gel bebeğim. Gel, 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 gel. Gel. Gel bebeğim. Bebekler, bebekler, bebekler. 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 Oo, ablalarının yanına gelmişler. Ablalarının yanına gelmişler.